Tutuyor. Hadi. Başladı. üç saniye oldu. dört.
Tamam. İki dakika verelim.
Ee, bugün Tofaş tavan beyazlatma işlemimizi yapıyoruz. Yıkama yağlama İbrahim. Kapı döşemelerimizi sildik. Gördüğünüz gibi tavan sonrası, öncesi.
Babamdan civatalar niye sıkmadın lan? Hı? Git dükkanda yıl sonra daha gelir sıkma.
Evet, silelim. elli bir saniye oldu.
Kaç dakika oldu? Kaç?
elli iki. elli.
İki dakika. Bir buçuk dakika neyim olsun?
bir dakika on saniye oldu, evet sil.
Akan gözyaşını kurut diyorlar. Coştu deli gönlüm durult diyorlar. Unut onu artık, unut diyorlar. Söylesene söyle inanayım.
Gördün mü amcaoğlu?
Söylesene söyle inanayım. Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça
Şurası bembeyaz oldu.
Gördün mü?
Çok belli oluyor bak. Şuraya sık.
Ha işte bekleyeceğim bak.
deli diyorlarmış benim halime.